Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Yalan dizisi analiz videosuyla karşınızda muhteşem bir haftayı yalanda geride bıraktık. Cengiz kendini kurtarabilecek mi? Cengiz karakteri bakalım önümüzdeki bölümde neler yapacak? Efsane bir bölüm olacağını düşünüyorum. Cengiz iyice köşeye sıkıştı. Kendini kurtarmak için Hülya'yı mı öne atacak? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Detaylar geldikçe de zaten Yalan dizisiyle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Efsane bir dizi. Umuyoruz ki final yapmaz ve önümüzdeki sezonda da devam eder. Biliyorsunuz yaz döneminde başlamıştı ve dizimiz hala devam ediyor. Umuyoruz ki bu sezonda da devam kararı alır. Reytingler düşük olsa da e, önümüzdeki haftalarda daha da artacağını düşünüyorum. Detaylar gelir gelmez de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Cengiz karakteri tabii ki de kendini kurtarmak için elinden geleni yapacak ama gizlediği sırlar elinde sonunda ortaya çıkacak. Detaylar için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.